Yok yok, eski şeyi de mesela ben çocukken o zamanlar hatırlıyorum.
altı Şubat depreminden sonra başlamış bulun, bulunmuş olduğumuz Ebrar sitelerine Açık Alan firmasıyla birlikte e, yeniden bir yapılanmaya girdik. E, şu an çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Son aşamalara yaklaşmış bulunmaktayız. E, en kısa zamanda e, halkımızı tekrardan yine geri evlerine, sıcak yuvalarına kazandırmaya e, gayret ediyoruz. E, şu anki burada yapmış olduğumuz e, temellerimizin tamamında fora kazık sistemiyle başlamış bulunmaktayız. Onun üzerine radye temel, tekrardan onun üzerine tünel kalıp sistemiyle e, kaba inşaatımızı bitiriyoruz. Tekrar onun ince işçilikleri, yani e, eskiye oranla çok çok dayanıklı, daha elverişli, daha sağlam binalar inşa ettik inşallah.
yüzde doksan civarındayız. Peyzajlara devam ediyoruz. Peyzaj aşamasındayız. Ee, binalarımızı sağlam zeminler üzerine hazırladık. Fore kazık sistemlerimiz olsun. Mühendis dolgularımız olsun. Tünel kalıplarımıza beraber sağlam zeminlerin üzerine inşa ediyoruz binalarımızı. E, niyetimiz tez zamanda depremzede kardeşlerimizi sıcak, huzurlu yuvalarına kavuşturmak. E, depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum.